L park yaparken aracımızı sağ sinyalle sağlı şekilde ilerletiyoruz arkadaşlar. L bir ya da L iki hangisinin hizasına geldiyseniz onun hizalamasını düzgün şekilde yaparak duracağız. Durduktan sonra geri vites, direksiyonu tam sağ yapıyoruz ve arabayı yavaşça döndürmeye başlıyoruz. Döndürürken önce sağ aynayı kolluyorsunuz. Arkadaki kaldırım taşlarına vuracak mı diye kolluyoruz. Daha sonra sol aynadan rakam yazan dubayla sol aynamızı aynı hizaya getirinceye kadar sol aynadan bakmaya devam edeceğiz. Aynı hizaya getirdiğimizde duruyoruz. Durduktan sonra bir buçuk turla ya da iki airbag dediğimiz şekilde direksiyonu düzeltiyoruz ve ikinci dubaya geçecek şekilde aracımızı geriye doğru çıkartıyoruz. Ardından aracı birinci vitese alıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz ve yine rakam yazan dubayla aynı hizaya gelinceye kadar sol aynamızı, yani aracımızı öne doğru çıkartıyoruz. Ardından tam sağ ve yavaş yavaş hem dubaları hem de sağı kollayarak çıkış yapıyoruz.